Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Luna var.
Merhabalar.
Arkadaşlar, ilk olarak benim karakterlerim böyle. Biraz az.
İlk olarak karakter açalım. <laughs>
Evet, benim de ışkırık tuttu ya.
Ben de çok hastayım. Burnum dolu. İşte o kadar.
Ben hazırım.
Diğerleri benim ama kartları da göster. Ya benim çok az ya.
Karakterler.
Benim en iyi oynadıklarım şey e, şu yeşil olanla bal mıydı neydi o, bir de şu şu an.
Ha, şu var.
I'm so overpowered.
Hadi ben hazırım.
Bu arada video boyunca burnumu çekebilirim arkadaşlar. Ya uzun zamandır yoktu. <laughs>
Lan ben geriye gidiyorum.
Bak şimdi.
Hayırdır oğlum. Yok yok yok.
Hayır,
Arkadaşlar bu şey o kız var ya, onun onun kostümü de onun adını unuttum.
Adı Eylül'de ama okunuşunu bilmiyorum.
Yeni yok.
Hayır işte. Tamam tamam ya.
Ya ben de
Ben şey e, Efe'de e, neydi video boyu
yok.
evet arkadaşlar bakın bu bildiğini.
Let's do this.
Oy.
Gözüm havası
Üf, para da çıkmasın ya. Hadi.
Oh, does someone let's go follow me?
Let's go get it.
Arkadaşlar bu arada benim de YouTube hesabım var Nuar'ı diye. On abone video atmıyorum çünkü video fikri bulamıyorum ama atacağım.
Let's go get him.
Benim bir tane videomda da var.
Evet. Hangi videomdaydı?
Bilmiyorum ama ay gol var.
Baba Pro.
Ben de
Tam bana saldıracaktı.
Let's go get him.
Aa bir sıfır.
bu baz nereye gidiyor acaba?
Kesin mermi, mermi, mermi çok güzel olur. İki tane kekik. Kekik.
Nane kekik al. Ya benim üstüne
Aha, yıldız oyuncuyum ben. Bu arada arkadaşlar Efe'nin kullandığı şey bir tane Efe abi
şey. Evet. Yanında var.
Bir dakika Efe. Aa yumurta çıktı bana.
Ya sana da ev yumurta çıkıyor. Ben onu oynayacağım aslında ya.
Aa dur bana bir şey geldi. Para geldi.
Üç kırık. Üç kırık. Üç kırık.
Let's go!
Bu sefer bunu seçmeyeceğim arkadaşlar. Sekiz biti seçeceğim. Başka bakayım. Şu su.
Obey the rules! Thirst for aid.
Yok fazla olmaz. Hmm. Üç sekiz. Güzel. Hadi. Ben sekiz biti seçtim.
I'm only here for the trophies.
Hazırım ben.
Oyuna başladık mı?
Evet. Yok başlamadım.
Vay canına. Bu arada arkadaşlar bundan sonra şey yapalım mı Efe? Şey oynayalım, onun adı neydi?
Player one, get ready.
Yani Godzilla.
Tamam. Gol olmamıştı, yine aldım gol oldu.
Oo,
Kaya inmeni.
bir sürü silah çıktı. Bir şey aldı. Evet, bir tane
Evet. Ya gol olmadı. Burada paslaşıyorlar. Arkadaşlar hep Brawl Stars gelecek. Niye Brawl Stars çok güzel oyun. Ben seviyorum.
Benim en sevdiğim oyun.
Oh.
Öldü bir gol attı. Gol yasak mı arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Efe'den Muhammed Efe Arı.
Evet. Kötü olmadı. Burası da dolsun. Evet arkadaşlar. Hadi o şey girecektik.
Evet. Godzilla.
Evet arkadaşlar. Hazırım ben.
Ben de hazırım.
Kaç kişiyiz acaba?
üç.
Ben bunu...
Arkadaşlar burada o toplu oyunun beşli oynanması da var.
Evet.
Bak buradan şey oluyoruz. Ay keşke. Bu Rita'nın şeyi. Nita Nita.
Ya ben de gidiyorum. Gidip şimdi onların...
Gel ben seni koruyacağım. Nita'nın şeyi bu.
Hayır sen git onların şeyini şey yapacağım.
Bu Nita'nın şeyi.
Ben gidiyorum onların şeyini kıracağım. Evet kırıyorum arkadaşlar.
Kır.
Öldürdüm öldürdüm. öldürdüm. Ben burada çok gıcık oluyorum. Niye söyleyeyim mi? Çünkü olmuyor.
Şu robotta da iyi oynasam şaşarım işte.
Oo. Ben yapamıyorum bunu.
Çünkü bu dinozorun gücü olduğu için. Her yeri yık şunun canı az az az.
Bizim yüz onların şey. altmış yedi.
Aa!
Ama iyi oynadım ha. Luna sen de. <laughs>
Biz aslında şunu oynayamıyorduk, tamam mı arkadaşlar?
Evet.
Bakın sizi gördük, iyi olduk.
Evet.
Bakın onların kulesi elli beş, bizim yüz. Bize hiç saldırmamışlar. Ay dur. Sen bir dinozor olmak istersin yoksa?
Ben.
Tamam git al. Hemen hemen hemen.
Bizdeki çocuk nerede öbürü? Kilolu. Kilolu şey.
Allah geliyor geliyor. Bizim kuleyi yıkıyor.
Ben de olan kulesini yıkacağım.
Hala yüz. Çocuğu yıkmasına rağmen. Tek başıma öldürdüm çocuğu.
Ben de ilk girdiğimde bu şu bu yarışmaya şu benim takımımdaki şeyi yıkın diyordum.
Sen robot değil miydin? Robot ben olacağım ya.
Şey geliyor, tarakçı. Ay adlarını unutuyorum ben. Hadi. Oo, biz kazanacağız. Ya, yarıldı.
Ay diğer diğer dinozoru öldürsenize.
Hemen biz kazandık.
Ha tamam, biz kazandıysak okey.
Bizim doksan dokuz.
Kimi izliyoruz?
Senin karakterin var ya.
Beni. Evet.
Onun telefonda Koko, Koko diyorum lan. Poco var.
Telefonunda.
Evet. Poco var.
Göster istersen.
Dur ben kendi şeyimden göstereyim. iki yüz. Arkadaşlar var ya, bana hiçbir şey çıkmıyor. En çok da bunlar çıkıyor.
Aa yumurtalarım süresi var ya.
Gizemli. Hiç, hiç bana yazık ya. Hiçbir şey çıkmadı. Ama şey.
Hadi. Dur hadi bunu oynayalım. Gene sonra beş savaş topu oynayalım. Ya da elmas kapmaca ya da temizlik.
Elmas kapmaca bence.
Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi şanslı oldum. Bir de altı tane yazıyordu. Ha böyle. Karakter.
Bu arada o yumurtalardan karakter güçlenmesi ve arkalarında o şey çıkmasını sağlıyor. Benim ya.
O. Yahu arkadaşlar çok güzel.
Bunlar
Aa, avatar çıktı. Penny. Penny çıktı bana.
bana niye çıkmıyor?
Whee!
Tövbe.
Ben bunda oynayacağım bak. Avatarım çıktı.
Bir dakika da. Ben bir yerde bir şey gördüm ya.
Benim on tane avatarım var senin.
Ben bilmiyorum. Bir dakika, ben bir şeylere bakıyorum. Ben bir şey gördüm de ne gördüm?
Ne gördün?
Bir şey.
Ne bir şey. Hadi elmas kapmaca.
Bir dakika, ben bir şey gördüm de. Nerede? Burada mıydı? Luna ne diyor?
Efendim?
Ne diyor?
Hiçbir şey.
Gambuga.